Ben e, yaklaşık yirmi yıldır İznik sahilinde, İznik Gölü'nün kenarında işletmecilik yapmaktayım. İlk defa bu kadar çekilmeye şahitlik ediyoruz. E, son yıllarda yaşanan kuraklıklardan dolayı, suların çekilmesinden dolayı e, Göbeklitepe yolunda olan bazilika gün yüzüne çıktı. Yetkililerden de bu bazilika ile ilgili nasıl bir çalışma yapacaklarını bekliyoruz. Biliyorsunuz dünya tarihinin en iyi on buluş arasında gösteriliyor. Ama maalesef şu an için sadece kalıntıları ortada. Bunun için nasıl bir çalışma bek- e, yapacağını yetkililerden bekliyoruz. E, dünyanın en iyi on buluşu arasında olan bazilika, e, görüyorsunuz en önemli on buluşu olan bazilika, görüyorsunuz şu an kuşların yuvası haline gelmiş durumda. Yetkililerden artık burayı nasıl bir çalışmayla gün yüzüne çıkaracaklarını bekliyoruz. Çünkü dünya tarihinin en önemli on buluşu arasında olduğu söylenmişti. Ama böyle altı senedir böyle duruyor. İnşallah yetkililer bunu, bu kuraklığı fırsata dönüştürüp daha güzel, daha kalıcı bir hale getirirler. İznik için, Türkiye için de çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum.